Portekiz'den duyulur mu?
Al bunu alamaz mısın?
Çıktım taşın üstüne,
açtım bacaklarımı. Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı.
Altından geçen Aziz yesin taşşaklarımı.
Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?
O da o da
dilerler, tıkır mıkır ilerler. O da o da dilerler, tıkır mıkır ilerler.
Allah'ım var mı fener? Yoruldum artık yeter.
Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Sallandıkça ballanır. Armut da sallanır, sallandıkça ballanır.
Aziz'in kuşunda ölü yarrak canlanır.
Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Ekinler dize kadar, Fener gel bize kadar. Ekinler dize kadar, Fener gel bize kadar.
Sana bir şey göstersem kasıktan dize kadar.
Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın?
Mahmut Şov.
Biraları kokuştu.